Kanka bir 100 yıllık karar ya. Bir 100 yıllık olsun ya. Bugün 6'da yani değil mi? Geç kalkmayayım. Tabii ki 6'da. Ama Tamam, haberleşiriz.
Tamam, ararım ben seni.
Ya ben
Hadi öptüm seni. Dikkat et kendine.
Tamam, hadi sen de. Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bu adam kimle konuşuyor?
Sevgili hastanemizi çekiyorum. Şu Çinli şuraya tekrar bir gelse de onu da çeksem aslında. Şu camdan sürekli bizle haberleşiyorlar.
Her dakika.
Her dakika tak tak. Burası ne ya? Cadde gibi mi? Sokak gibi mi? Hastanenin içi mi? Onu anlamadım. Ama bizle oradan muhatap oluyor. Şöyle bir Nuh Nebi'den kalan dolap var.
Bakın.
Şu sürekli sıcak su içerek yaşadıkları için açtık ağzını, bardaklara koyup soğutup içiyoruz. Şurası banyo ama burada cam açık. Cam açık olunca bir de şuradaki cam.
Ve tuvaleti de net bir şekilde çektin değil mi?
Ha, tuvaleti çektim. Şu camları kapatmamız lazım çünkü soğuk ve esiyor. Neyse, hastanemiz böyle işte.
Burada en fazla bir gece kalırım.
Ne dedin Ela?
Burada en fazla bir gece kalırım.
Burada en fazla bir gece kalınır, evet, ama sanırım 3 gece kalacağız. Şu camdan sürekli bir Çinli çıkıyor. <laughs> Hadi bakalım. İşte odamız.